Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Android telefonlarda Google Chrome'da tarama verileri nasıl silinir bundan bahsedeceğiz. Öncelikle telefonunuzun menüsünden Google Chrome ikonunu bulun. Ben video çekeceğim için ana ekrana çıkarttım. Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Sağ üstte 3 nokta yer alıyor. Ona tıklıyoruz. Ayarlar menüsünü seçiyoruz. Alttan 3. sırada. Bu sayfadan da gizlilik ve güvenlik seçeneğini seçiyoruz. Tarama verilerini temizle yazıyor en üstte. Görmüşsünüzdür. Ona tıklıyoruz. Açılan sayfada en üstte zaman aralığı yazıyor. Tıklıyoruz tüm zamanlar yazısına. Hangi seçeneği seçmek isterseniz özgürsünüz. Son saatleri örneğin, son 24 saati, son 7 günü ya da son 4 haftayı seçebilirsiniz. Ama ben tüm zamanları seçmek istiyorum. O yüzden tüm zamanlar seçeneğine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi tarama geçmişi başlığının tik seçili. Çerezler ve site verileri yanındaki tik onun da seçili mavi şekilde. Ön belleğe alınan resimler ve dosyalar o da seçili. Tüm tiklerin seçili olduğundan emin olduktan sonra verileri temizle butonuna basıyoruz. Bu da silinsin mi diyor. Evet, temizle diyoruz. Temizleniyor şu an. Bekliyoruz. Evet, bitti. Şu an işlemimiz başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Android'de Google Chrome üzerinden tarama verilerini, tarama geçmişini rahatlıkla silebildik. İşlem çok basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim demeyi, beğeni tuşuyla ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.